5 Şubat 1985 sabahı. Denizin kokusuyla yoğrulmuş Madeira adasında, Funchal'ın dar sokaklarında mütevazi bir evde dünyaya bir yıldız gelmişti. Fakat tabii ki kimse bunun farkında değildi. Ailesinin en küçüğüydü. Babası günlerini belediyede bahçıvanlık yaparak geçirirken annesi ise dört çocuğunu büyütmeye çalışıyordu. Cristiano ailenin neşe kaynağıydı. Ama o günlerde kimse bu küçük çocuğun gelecekteki futbol tarihinin en büyük isimlerinden biri olacağını tahmin edemezdi. Cristiano'nun futbol aşkı sokaklarda başladı. Elinde her zaman bir top vardı. Aklında ise hayalleri. Ronaldo adını babasının hayran olduğu eski ABD Başkanı Ronald Reagan'dan almıştı. Küçük Ronaldo futbol oynadığı her yerde yaşıtlarını ve hatta kendinden büyükleri şaşkına çeviriyordu. Topla olan yeteneği o yaşlarda bile farklıydı. Funchal'ın amatör takımı Andorinha'da oynarken herkes ondan bahsetmeye başladı. Topu sürerken gözlerinde beliren parıltı onu diğerlerinden ayırıyordu. Bu parıltı onu sadece bir çocukluk hevesinin çok daha ötesine taşıyacaktı. 10 yaşındayken daha büyük düşler kurmanın vakti gelmişti. Madeira'nın en büyük takımlarından biri olan Nacional bu genç yeteneği keşfetti. Cristiano burada geçirdiği 2 yıl boyunca her maçta daha da büyüdü. Gittikçe daha fazla göz önünde olmaya başladı. İnsanlar onu izlemek için sahaya geliyordu. Yeteneği ve hırsı bu küçük adaya sığamayacak kadar büyüktü. Popülerleştikçe hayalleri de büyüyordu. Henüz 12 yaşındayken ailesini ve sevdiklerini arkasında bırakıp Lizbon'a gitti. Sporting Lisbon yetkilileri onu izlediğinde gelecekte neler başaracağını hissetmişti. Ancak bu yeni şehir Cristiano için hiç kolay olmayacaktı. Madeira'dan ayrılmak zor olmuştu. Annesinden uzak kalmak, büyük bir şehirde yalnız ve maddi zorluklarla yaşamak onu kimi zaman gözyaşlarına boğdu. Ama futbol sahasına çıktığında tüm bu zorlukları unutuyordu. Sporting'in genç takımlarında gösterdiği performans onu bir yıldız yapmaya doğru götürüyordu. Yıllar hızla geçti. Artık Sporting'in A takımında forma giymeye başlamıştı. 2003 yazında Manchester United ile oynadıkları bir hazırlık maçında İngiliz devinin efsane teknik direktörü Sir Alex Ferguson'ın gözleri onun üstündeydi. Cristiano o maçta çalımlarıyla adeta dans ediyordu. Maç bittiğinde Ferguson bir şeyin farkındaydı. Bu çocuk geleceğin yıldızıydı ve onu takımına istiyordu. Cristiano Ronaldo sadece 18 yaşındayken Manchester United'a transfer oldu. Bu bir rüyanın ilk basamağıydı. İngiltere'de geçirdiği yıllar onun futbol dünyasında bir süper yıldız olmasını sağladı. United formasıyla hızla büyüdü. Yetenekleri adeta parladı. Hızı, tekniği, azmi ve sahadaki liderliği ile kısa sürede tüm dünyanın gözlerini üstüne çevirdi.
Ferguson'ın altında tam anlamıyla bir futbol makinesine dönüştü. 2008 yılında Manchester United ile Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduğunda artık dünya onu futbolun zirvesine koymuştu. Ama Ronaldo'nun gözlerinde daha fazlası vardı. O her zaman en iyisi olmayı hayal etmişti ve bu hayalinin peşinden gitmeye devam ediyordu. Manchester United'da geçen yılların ardından kariyerinin en büyük adımlarından birini attı. 2009 yılında Real Madrid'e dünya rekoru kıran bir ücretle katıldı. Madrid'de yetenekleri daha da ileri taşıdı. Santiago Bernabéu'da her hafta on binlerce taraftar onun her hareketini büyülenmişçesine izliyordu. Ronaldo bu devasa sahnede dev bir oyuncuya dönüştü. Burada 9 yıl boyunca sayısız başarıya imza attı. Toplamda 4 Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşarken sayısız gol kralı oldu. Ballon d'Or ödüllerine defalarca layık görüldü. Rekorlar onun için bir alışkanlık haline gelmişti. Ancak bu başarı dolu hikaye sadece Real Madrid'le sınırlı değildi. Ronaldo Portekiz milli takımı ile de tarih yazdı. 2016 yılında Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Portekiz tarihinde ilk kez Avrupa şampiyonu oldu. Ronaldo bu başarının baş mimarlarından biriydi. 2019'da ise UEFA Uluslar Ligi'ni kazandı. Cristiano Ronaldo'nun hikayesi sadece futbolun değil, azmin, çalışkanlığın ve asla pes etmemenin de bir destanı oldu. Yaşadığı başarılar aynı zamanda zorlu yolların sonunda geldi. Dünyanın en iyi futbolcusu olarak anılmak, sayısız kupa ve ödül kazanmak her şeyden önce onun sarsılmaz kararlılığının bir sonucuydu. Ronaldo'nun hikayesi tüm futbol severleri ve sporculara ilham vermeye devam ediyor. Çünkü onun hayalleri küçük bir adada başladı ama dünya sahnesine yayıldı. Hatta geçtiğimiz günlerde sosyal medyada da kırılamayacak bir rekor kırarak tam 1 milyar takipçiye ulaştı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.